Beklerseniz bilmiyorum ne zaman gelir.
O zaman dikilmişlerden çekelim.
Tamam. Usta çünkü kendisi biliyor. Şöyle mi? Hafif.
Fabrikasyon yorganlara göre yün yorganlar daha sağlıklı diyorsunuz.
Yün yorgan tabii. En azından yün olmasa bile pamuk yorgan. Ne tavsiye ediyoruz biz.
Hı hı.
Ama artık ne dereceye kadar uyanlar var, uymayanlar var. Öyle gidiyor bakalım. Son zamanlar diyelim artık. Makine şimdi yün yorganlar da çıktı ama elle dikilenler arasında dağlar kadar fark var. Çünkü el yorgan her bakımdan daha sağlıklı ve aynı zamanda daha da içleri daha fazla. Yani vücudu hani sağlık yönünden daha ısıtıyor yani. Eleman vardı yanında yetişenler ya. Yani çıraklar. Bir dükkanda en aşağı 2-3 tane çırak çalışırdı evvelden. Dolayısıyla onlar ileride ustalaşıyorlar. 2 tane çalıştığımız oldu, 3 tane. Zaman o zaman şartlar öyleydi. En genç kalfa Eskişehir'de şimdi o. Emekli olunca da tam randımanlı da olmuyor. Keyfi çalışılmaya başladı yani. Vallahi benim söylemek istediğim herkese sağlıklı eğer yaşamak istiyorsak hep koronadan korunmak istiyorsun mesela. Ama şeyimizden korunmuyoruz. Elyaflar, gördüğünüz şu elyaflar arkanızda. Onları örtünüyoruz. Altımızda elyaf, üstümüzde elyaf. Ama sağlığımızı düşünüyorsak, sağlığımıza efendim değer veriyorsak, hastane köşelerine gitmek istemiyorsak yün veya pamuğu kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Ben yine alsana.